Herkese merhabalar, ben Beste Naz Süllü. Bu sefer karşınıza EnerGreen danışman olarak çıkıyorum. Yaklaşık bir yıldır danışmanlığını yürüttüğüm EnerGreen projesi üzerine çok fazla soru geldi. Hem YouTube'dan, hem Twitter'dan, hem de Telegram'dan. Ancak sizlere şunu söyleyebilirim. Projemiz hakkında soracağınız her türlü soruyu bizlere Telegram üzerinden ulaştırabilirsiniz. Ben ve diğer admin arkadaşlarım sizlerin sorularını adeta ivedilikle ve çok özveriyle yanıtlamaktan çekinmediğimizi sizlere bildirerek Telegram grubumuza davet etmek isterim. Sizlere bugün projemiz hakkında bahsedeceğim çünkü özellikle kripto para yatırımcıları bildiğiniz gibi arkasında bir varlık bulunmayan fakat para kazanmak için girdikleri, yatırım amaçlı girdikleri bu sektörde bu sefer ezberleri bozan bir coin oldu EnerGreen. Neden diyeceksiniz? Hemen şöyle göstermeme izin verin. EnerGreen Konya'da, Selçuklu'da e, buradaki e, yüz on üç bin metrekare alan üzerine kurulu güneş enerjisi santralleri içeren bir proje. Ve bu güneş enerjisi santrallerini tokenize etti. Tokenize etti, yani kendi tokenını çıkardı buradaki güneş enerjisi santralleri üzerine. Diyeceksiniz ki nereden bileceğiz bu güneş enerjisi nerede? Hemen onu da söyleyeyim. Arkadaşlar, Türkiye'de en fazla düzenlenen ve düzenlemenin olduğu sektör enerji sektörüdür. Biz Estonya merkezli fakat Türkiye'de de birden çok yatırımı olan bir şirketiz. Ve buradaki lisans numaramız da T İ Yaş'a kayıtlı lisans numaramız olduğu için aslında buradan bizlerin e, bir devlet kurumuna bağlı olarak çalıştığını ve bilgileri bu lisans numarasını takip ederek doğrulayabileceğinizi, sizlerin de doğrulayabileceğinizi en başta söyleyerek bu anlamda güven konusunda herhangi bir pürüzün kalmamasını isterim. Ve şunu söyleyeyim, EnerGreen projesi güneş enerjisi santralleri üzerine kurulu ve sürdürülebilir enerji üzerine bağlı bir proje. Ve önümüzdeki süreçte özellikle iki bin otuza doğru giderken Paris İklim Anlaşmaları ve bununla beraber birçok çevresel faktörleri de göz önünde bulundurduğumuzda sürdürülebilirlik teması bizim önümüzdeki en az on yılın ana teması olacak. Ve son olarak da bildiğiniz gibi Suudi Arabistan-Türkiye arasında anlaş-, e, yapılan protokolde anlaşmadaki elli milyar dolarlık anlaşmanın otuz milyar dolarını sürdürülebilir enerji e, aldı. Yani en büyük aslan payı sürdürülebilir enerjiye gitti. Bu yüzden sizler de yatırım yapmak istiyorsanız en azından önümüzdeki on yılı planlamak, orta vade, uzun vadede davranmak istiyorsanız sürdürülebilir enerji temasından gitmenizi sizlere önerebilirim. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Burada özellikle tesis kurulum maliyetlerine baktığımızda şu anda Energreen'in piyasa değeri aslında faaliyet, yani tesis kurulum bedelinin yüzde ellisi, yüzde elli gerisinde bulunuyor. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu da E, yüzde, e, yani pardon iki dolar e, olan hisse e, fiyatı üzerinden bizi yüzde elli iskontolu kılıyor. Ve baktığınız zaman EnerGreen elli sentten private sale'a açıldı. Şu anda Bitci ve Uniswap üzerinde olsa da sizlere şöyle bir müjde verebilirim. Burası bizim ana sayfamız. Ana sayfamız içerisinde yer alan e, burada ekosistemin ve Token Economics'in aşağısındaki yol haritamızda üçüncü çeyrekte sizlere yeni bir global merkezi bir borsada listelenme getireceğiz. Peki diyeceksiniz ki siz neden hisse senetleri yani hisse olarak I P O yapmadınız diye. Açıkçası bunun iki tane nedeni var. Bir, biz global bir firmayız ve global olarak davranmak istiyoruz. Biz de eğer I P O yapsaydık bu sefer lokal bir markette bir ürün çıkaracaktık ve buna herkes erişemeyecekti. Ki bizim private sale'imiz Amerika, Kanada ve İran dışında birçok ülkeden yabancı yatırımcı çekti. İki, ikinci olarak ise şunu söyleyebilirim. Artık yeni trend dijital para ve kripto para üzerinden gidiyor. Ve kripto paralarda arkasında gerçek aset olan çok da fazla bir proje olmadığı için biz bunun ilklerinden olmak istedik ve S T O lisansı başvurusu yapan ilk enerji token'ı biz olduk. Ne demek S T O lisansı? Bizim arkamızda bir varlık var ve aynı zamanda biz bu varlığı da sizlere net karının yüzde seksenini stakerlarımıza dağıtıyoruz demek. Şimdi burada o zaman belirli bir ek ücret girdi, ek gelir girdi. Nedir o? Hemen şöyle anlatayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki enerji firmalarının müşterileri günlük müşteriler değildir. Özellikle bir yılı aşan kontratlarla müşteriler olur. Ve bu müşterilerin çoğu kamu, belediyeler veya da özel ve reel sektördür. Bu yüzden bizlerin zaten beklenen gelirleri aşağı yukarı bir yıl, en az bir yıl olmak kaydıyla belirlidir. Ve şu anda faaliyette bulunan bu tesisin yıllık geliri yaklaşık yetmiş iki bin dolar düzeyinde. Ve bu yetmiş iki bin doların kırk iki bin doları bizim yatırımcılarımıza aylık olarak dağıtılıyor. Yani sizin çeyrekten çeyreğe yıl sonu almış olduğunuz temettüleri EnerGreen zaten aylık olarak dağıtıyor. Bu nedenle hem arkasında varlığının bulunması hem de temettüden çok daha özel bir gelirinin olması sebebiyle EnerGreen markası ve E G R N token'ı bu anlamda fark yaratıyor. Sizlere şunu söyleyeceğim. Burayı kaçırmamanız lazım. Şimdi burada E G R N'den bu kırk iki bin dolarlık ek yatırımı alabilmeniz için şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Stake yapmanız gerekiyor. Ve erken yatırımcı olursanız bu kırk iki bin dolarlık kısmı önden kapma şansınız oluyor. Neden diyeceksiniz? Bugün stake havuzunda bin kişi olsa kırk iki bin doları bin kişi paylaşacak. yüz kişi olsa kırk iki bin doları yüz kişi paylaşacak. O yüzden E G R N olarak erken kilit yatırımı çok çok önemli. Geliyorum diğer kısma. İlk altı ay erken yatırımcılarımıza yüzde yirmi A P yani bileşik faiz veriyoruz. Ardından yıllık bileşik faiz veriyoruz.
Ardından baktığımızda yüzde on ikiye de geri kalan ayları ve diğer e, yıllardaki stake havuzumuzu ise kilitliyoruz. Ve bu anlamda E G R N'nin sizlere sağlamış olduğu hem stake geliri hem faaliyet net karından gelir ve aynı zamanda e, finansal e, yapısıyla da baktığınızda sizler burada normalde ilk I C O yapılan coin'in diplere gittiğini görürsünüz. Biz aslında yatırımcılarımızı büyüyoruz. Private sale'imizde e, ki kilitler de ta Şubat sonuna kadar açılmayacak ve aynı zamanda bireysel yatırımcılara da kilit yatırımını açtığımız için arz yönünden şu anda desteklediğimiz E G R N'nin normalde piyasada bulunan kısmı yüz altmış bin adet. Fakat CoinMarketCap'te üç nokta yüz altmış görebilirsiniz. O tamamen bizim, e, yeni gelecek olan listelen-, listeleneceğimiz borsalarda ayıracağımız rezervlerimiz olacak. Şu anda dolaşımda yüz altmış bin adet E G R N var diyebiliriz. Ve aynı zamanda sizlere şunu da göstermek istiyorum. Burada E G R N'de Connect Wallet, e, dediğinizde stake'e, e, basıyorsunuz ve staking'de burada göndermiş olduğunuz, cüzdanınızdan çekmiş olduğunuz Ethereum'ları da, e, pardon, e, E G R N'leri de belirli bir Ethereum gas fee ödeyerek burada otuz günlük stake edebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda şurada yer alan Auto Renew sayesinde her ay bununla da uğraşmanıza gerek yok. altı aylık ben yüzde yirmi alacağım diyorsanız Auto Renew'a basarak altı ay boyunca sizler de E G R N kilitleyebilirsiniz. Ki zaten şurada da görüyorsunuz. Ben burada deneme olarak kırk tane E G R N kilitledim ki bizim de zaten takıma ait kilitlerimizin süresi dört yıl boyunca kilitli. O yüzden bu projenin takım, takım bireyleri dört yıl boyunca kilitli kalacakları için ve aynı zamanda private gelirli, private kilitleri de açmayacakları için arz yönünden desteklenen bir fiyat şeması sunuyoruz. Sizler de bizlerin yanına katılmak ve önümüzdeki günlere, önümüzdeki on yıllara yatırım yapmak isterseniz E G R N olarak karşınızdayız. Bu nedenle Energreen'de kalın, dünyayı yeşil bırakın ve aynı zamanda bu piyasalar ölçeğinde sizler de yatırımcı olarak yerinizi hazırlayıp kazancınızı şimdiden hesaplayın. Çok teşekkür ediyorum herkese. Umarım faydalı olmuştur. Tüm sorularınız için Telegram'da sizleri bekliyoruz. O yüzden YouTube'da veyahut da Twitter'da bu videoyu görürseniz mutlaka aşağıda yer alan Telegram linkimizden bizlere üye olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda yakında Telegram üyelerimiz arasında bizden bir ufak bir hatıra olarak çekilişlerimiz başlayacak. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk ve onur duyarız. İyi günler.